Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sarimsakli un çorbası tarifi vereceğim. Bu tarifimi özellikle iştahsız olan ve kilo alamayan çocuklar için vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben de zaten bu çorbayı e, oğlum için yapıyorum. İsterseniz hemen tarifine geçelim. Önce ocağımızın altını yakıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı olacak kadar tereyağım var. Tereyağımı ekliyorum. Biraz da zeytinyağı ekliyorum, pardon sıvı yağ ekliyorum. Güzelce erimesini bekliyorum arkadaşlar bunların. Güzelce eritiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Yağımız bir tarafta erirken biz de isterseniz yavaş yavaş ununu ekleyelim. Burada beş çorba kaşığı un var arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş dökelim. Evet. Unumuzun kokusu çıkana kadar arkadaşlar güzelce kavuruyoruz. Altını çok fazla açmayalım. Kısık ateşte yapmamız gerekiyor. Çünkü yanar arkadaşlar unumuz hemen. Şöyle gördüğünüz gibi kokusu çıkana kadar unumuzu kavuruyoruz öncelikle. Arkadaşlar unumuzun kokusu çıkana kadar kavurduk. Daha sonra üzerine bir su bardağı olacak kadar su ekliyorum. Unumuzu açmak için öncelikle bu kadar su yeterli. Hemen unumuzu açıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir sürahi kadar suyumu döküyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi suyla unumuzu açtık güzelce. Bir çırpma teliyle güzelce çırpıyoruz. Daha sonra içerisine arkadaşlar bir yemek kaşığı olacak kadar salçam var ekliyorum. Domates ve biber salçası karışık. Bunu da ekliyorum güzelce ve çırpmaya devam ediyorum. Salçamızı da ekledikten sonra burada daha önceden rendelemiş olduğum iki diş sarımsağım var. Bunu da ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Kaynayıncaya kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı olacak kadar tuzumu da ekliyorum. Kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Hiç durmadan karıştırmamız gerekiyor, topaklanmaması için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamız kaynamaya başladı. Kıvamı çok güzel oldu. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle göstereyim. Benim daha önceden hazırlamış olduğum kemik suları var arkadaşlar. Onlardan bulyon şeklinde hazırladım. Buzluğa attım ve çorbalarıma ilave ediyorum. Kemik suyunu da çorbamıza ilave ettikten sonra güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Ve şöyle üç dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Gördüğünüz gibi servisi hazır artık. Şimdi üzerine daha önceden hazırlamış olduğum naneli sosumdan dökeceğim arkadaşlar. Şöyle. Deneyen herkese afiyet olsun. Özellikle çocuklar için vermiş olduğum bu tarif. E, denerseniz pişman olmayacaksınız. Çocuklar da çok severek yiyorlar zaten. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.